Yusuf, selamünaleyküm. Konumun geldiği yer şurası. Benim bakacağım yer şu alan. Tarla uzun bir tarla ama senin alanına bakacağım. Yani konum attığın yere bakacağım şöyle. Yani senin konum şuradan bir yerden geliyor Yusuf. Şu tarlanın da beğene şuraya, şuralara. Ama asıl iş alt yol kısım var ya. Orayı da sana işaretleyip atacağım. Şu kısımda yoğunluk var gibi. Şurada bir yoğunluk var. Netleştireyim biraz. Evet Yusuf. Aile mezarı var şurada. Ay, ay, ay. <clears throat> Güzel bir yer. Güzel bir yer. Bak burada daha yoğun, görüyor musun? Şu alanda taşlık kayalık var. Şu gördüklerin kayalık. Şurada taşlık şuralar. Taşlığın altlarına, uçlarına kullanılmış. <clears throat> Bak şunlar normalde kayalık. Çıkacak taşlar oradan. Ama alt kısımları böyle.
Renklendireyim biraz daha. Görüyor musun? <clears throat> Şuranın kuyu olma ihtimali yüksek. Şurada bir kuyu olma ihtimali yüksek. Şu, evet, kuyu olma ihtimali yüksek. Şuranın da öyle. Burada kuyu olma ihtimali yüksek. Aslan parçalarına bak. Of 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 of. Siyahlıklar oda için yani boşluk. Onları açmadım. Ki mesela şu oda içinde oda. Etrafı boşluk. Oda içinde oda. <clears throat> Aile mezarı. Yonca dediğimiz dörtlü mezar. Tahmini derinliği söyleyeyim sana. Bura katlı. sekiz ile on altı arasında iş var burada. Anladın? sekiz ile on altı. Belki yirmiye kadar iş var burada. Ama sekizde bir şeyler yakalarsın diye düşünüyorum. Ya oda içinde malzeme. Şöyle bir de biraz daha renklendirmeyi deneyelim. Veya bu şeyleri de açalım. Açmaya çalışalım. Siyahlık alanları. Yok, daha karartıyoruz.
Çok bir şey değişmedi. <clears throat> Senin siyah gördüğün yerleri açtım da. Çok böyle bir şey. Al oda, oda içinde mezar bu lahit büyük ihtimalle bak. Oda içinde lahit bu. Katlı Yusuf. Aşağı inen merdivenler de var Yusuf. Katlı. Bak şurada mezar vardı. Şimdi bir filtre attım kayboldu.